Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Her gün totem oluşturuyoruz, dileklerimizi söylüyoruz, niyetlerimizi tutuyoruz. Hep beraber şöyle bir toparlanalım bakalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Daha dün soran vardı arkadaşlar, özel açılımlarınız ücretli mi diye. Şimdi biz vergiye tabi çalışıyoruz. Fatura kesiyoruz. Yani emeğimizin karşılığını almak istiyoruz tabii ki. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek şöyle bir başlayalım. Öngörülerimizi söyleyelim. 36 yıllık bir deneyimle birlikte bir şeyler aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz çok şükür. Evet, şöyle bir şöyle söyleyebilirim. Elinizde bir maşa var. Maşa ağzı açık bir şekilde duruyor. Karşıda da iki tane nasibiniz var arkadaşlar. Şimdi alayım mı almayayım mı, olur mu olmaz mı endişesi taşıyor olabilirsiniz herhangi bir işinizde. Nasibinizi kapacaksınız ama korkularınız var. Bir şeyleri tamamlamamış olabilirsiniz. Kafanızda projeyi tamamlamamış olabilirsiniz. Bir şeylerden korku var burada. İşte inşallah o maşayla iki nasibinizi şöyle göstermek istiyorum. Evet. Maşanın ağzı açık iki tane nasip burada bekliyor arkadaşlar. Bu nasipleri inşallah alacağız. Bir de bıyık çıkmış burada arkadaşlar. Bıyık hayata karşı tokluğu gösterir. Tokum, benim gözüm aç değil, gözüm gönlüm tok der gibisiniz. Ve burada bir beyefendiden, eril enerjiden alacağınız bir desteği anlatır bize. Onu gösterir. Ve bıyık mal mülk demektir. Bir şeyleri edineceğinizi anlatır. Kendinize göre, halinize münasip ne varsa bir şeylere sahip olacağınızı gösteriyor burada. Ve burada konfetilerin patlaması bir başarı elde etmeyi gösterir bize. Konfeti durduk yere patlamaz. Düğünlerde mutluluktan patlatılır. Evleniyoruz diye ya da bir başarılı olunduğu zaman ya da bir doğum gününde yeni yaşıma giriyorum gibi gibi düşünebiliriz. İşte burada bir kutlama havası var. Bir şeyleri kutlayacağınızı gösterir bize.
Ve burada bir de salyangozun çıkmış olması. Salyangoz bize bizden nemalanmak isteyen insanları gösterir. Tamam, seni sırtımda taşımak isterim ama yani kendi gücümü toparlamam lazım önce. Yani sizden yararlanmak isteyen insanları gösterir. İnsan önce kendi hayatını idame ettirme kıvamına gelmeli ki birilerinin de sorumluluğunu alabilmeli, öyle değil mi? Şimdi devamlı sizin sırtınıza binilirse ne olur bizim halimiz, vay bizim halimize. İşte burada onu gösteriyor arkadaşlar. Bir de kedinin yüzünün çıkmış olması, kedi negatif enerjiyi alır. Üzerinizde bu ara öyle bir negatif enerji var ki lütfen, dün de söylemiştim videomda, negatif insanları hayatımıza çekmiyoruz. Özellikle bu hafta pazartesi günündeyiz. Bu hafta kimseyi çekmiyoruz. Negatif cümlelerde kurmuyoruz. Onu söylemek istiyorum. Eşyalarınızın üzerinde tozlar var sanki, böyle puslu gibi çıkmış. Tozların olması da geçmişe özlemi anlatır, uzun ömürü anlatır, anılarda kaldığınızı anlatır. Şimdi geçmişte kalmak güzeldir ama anılar sizi rahatsız ediyorsa, üzüyorsa bırakın artık şu eski anıları, yeniliğe doğru bir adım atalım. Eski eşyalar çoktan beri gelmeyen, görmediğiniz bir dostluğunuzla karşılaşacağınızı da anlatır bize. Onu gösteriyor. Ve burada birileri tarafından bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Alttan böyle dürtükler gibi sanki gaz verir gibi birileri ilişkinizi, evliliğinizi bozmak için bir şeyler çaba sarf etmiş olabilirler. Ama ne olursa olsun ayrılık da yaşanmış olsa, belki de şu anda ayrı yaşıyorsunuz eşinizle, bir problemi çözmeye çalışıyorsunuz ya da aynı evde ayrı gibi yaşıyorsunuz, yokmuşsunuz gibi davranıyorsunuz. Bu konular gündeme gelecek. Zaten gelmeli de. Yeni yıla girerken şu sorunlarımızı hallediyoruz, bitiriyoruz arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Ve burada farenin çıkmış olması, fare bolluk olan yerde olur, yiyecek olan yerde olur tabii ki. Sıfır nasibini alamayacaksa, sıfırı bulacaksa hiç oralarda gezmez dolaşmaz. İnşallah bolluk bereketinizin yükseleceği bir döneme geçiş yaparsınız. Bir de bir eşyanızı kaybettiyseniz onu bulabilirsiniz. Kimin aldığını bulabilirsiniz, çözümleyebilirsiniz. Ya da bir eşyanızı kaybedebilirsiniz. Lütfen dikkatli olun, değerli eşyalarınızı korumaya çalışın, rica ediyoruz. Ve burada gözyaşının hane içinde dolaşması, birisi için hane içinden birine gözyaşı döküyorsunuz. Ne olacak, ne bitecek bu durumu bunun, ne düzene giriyor, ne laftan anlıyor gibi gibi. İletişimde bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Eşiniz, evladınız. Şimdi herkesin kendine göre bir fıtratı, kendine göre bir düşüncesi var. Şöyle bir toparlanıp bir toplantı yapmanız gerekebilir. Önemli kararlar almanız gerekebilir. Herkes içinden konuşmasın. Herkes fikrini söyleyebilmeli. Toplu halde yaşıyorsak tabii ki. Onu söylemek istiyorum. Ve burada iki parça halinde bir paranın gelmesi, bir bütün halinde bekleniyor belki ama iki parça halinde gelecek. İki kişinin elinde olan bir para, bir mal bu. İnşallah nasibinizi, rızkınızı alacaksınız. Onu gösteriyor bize. Evet. <clears throat> Burada şöyle söylemek istiyorum. Önünüzde bir piyano var. Piyanoyu çalıyorsunuz. Hayatı akışına bırakmak bu olsa gerek. Bazen böyle yapmalıyız tabii ki. Bunu başarabiliyorsak ne mutlu bize. Hayatın tınısına kendinizi bırakabilirsiniz bu ara. Ben kendim besteliyor, kendim çalıyor, kendim oynuyorum der gibi olacaksınız. Bir şeyleri kendi kendinize, birilerinin desteği olmadan da başarabilirsiniz. O potansiyel sizde var. Onu gösteriyor arkadaşlar. Piyano çalmanız keyifli bir döneme geçişi anlatır bize aslında. Belki de bir enstrüman çalmak için bir kursa gideceksiniz. Çok isterdim bir enstrüman çalmak ama maalesef olmadı. Ve burada bir çadırın olması. Çadır, geçici olarak bir yere gidebilirsiniz. Geçici olarak biri size gelebilir. Evinizde kalmak zorunda olabilir. Geçici bir düzen kurmuş olabilirsiniz. Ya da evliliğiniz ya da ilişkiniz pamuk ipliğine mi bağlı? Böyle bir muallakta olduğunuz durumlar var. Çadır bize bunu anlatır. Şöyle biraz kararınızı artık verseniz iyi olur. Yani 2025'e giriyoruz artık, bir şeylerin düzene girmesi gerekiyor diye de düşünüyorum. Çadır bu anlama gelir. Ve zikzaklar çıkmış. Bir sürü zikzak arka arkaya kalp grafiği gibi çıkmış arkadaşlar. Hayatınızda iniş çıkışlar olabilir. Hepimizin hayatında var. İniş çıkışlar var. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Yönünüzü şaşırıyorsunuz. İşte burada da kendinize gelip şöyle bir ben ne yapıyorum? Nerede hata yaptım? Nerede hata yaptırıyorlar diye düşünmeniz gerekiyor. Aklınızı, mantığınızı kullanabilen de bir insansınız. Onu gösteriyor bize. Arkadaşlar lütfen videolarımı beğenmeyi ve bir arkadaşınıza videomu göndermeyi unutmayın. Sizden rica edeceğim. Bir arkadaşınıza gönderseniz yeterli. Ulaşamadığım kişilere de ulaşmış olurum sayenizde. Evet, şöyle bir bakalım. Tabağımız ne söyleyecek? Tabaktan sonra da kartlarla devam edeceğiz her gün olduğu gibi.
Sanki böyle bir şeyler sizi çevrelemiş de boğuluyorum Sevim abla der gibisiniz. Bir şeylerden sıkılmak, bir şeylerin sizi rahatsız etmesi, bunu gösteriyor bize aslında. Bir şeyler beni gerdi der gibisiniz. Şimdi bumerang gibi attığınız bir şeyler size geri mi dönüyor? Sıkıntıyı attım, kurtuldum, bitti, gitti derken tekrar geri mi dönüyor? Kişiyi atıyorsunuz başınızdan, tekrar geri dönüp mü geliyor? İşte bu konular çok önemli mevzular aslında. Aynı tekrar eden kaderi yaşamak. Şimdi tercihlerimiz sayesinde biz bunları yaşıyoruz aslında. Önemli kararlar alacaksınız ki elim kolum bağlı ne yapayım ben der gibisiniz. Eliniz kollarınız burada bir bağlanmış gibi böyle duruyor. Çaresiz bir bekleyiş içerisinde olabilirsiniz beni izlerken. Karşınızdaki kişi arkasını dönmüş çünkü. Böyle bir bekleyiştesiniz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz der gibi bakıyorsunuz etrafınıza. Fakat burada elinizde bir ipi nasıl diyeyim, düğümlenmiş bir ipin önünüzde böyle dizili olması, şöyle bir tutulmuş gibi sanki bir şeylerin düzene koyulacağını, kopuşların hallolacağını gösterir. Kopuşlar var hayatınızda, kopuşlar var çünkü eliniz kolunuz bağlı, bir şey de yapamıyorsunuz. Bu konuda bu anlamda bir ilerleme yaşarsınız diye düşünüyorum. Ve burada bir gelin, gelinlikleriyle böyle insan yatar mı? Gelinlikleriyle yatmış gibi, böyle etekler havaya kalkmış, böyle gelinlikleriyle yatmış gibi. Evliliğinizle alakalı belki bir adım atacaktınız. Belki torununuz, belki evladınız, belki siz, bilemiyorum ama böyle bir ortada kala kalmak vardır ya bazen. İşte bunu yaşamış olabilirsiniz. Bu konular gündeme gelebilir. Aydınlık, ferahlık bir duruma ulaşabilirsiniz diye söylemek istiyorum. Evinize kocaman bir paketin girmesi, bir koli gibi kocaman bir paketin girişi var arkadaşlar. Belki bir eşya alımı olabilir. Ve burada nasıl diyeyim, bulunduğunuzdan, olduğunuzdan pardon, olduğunuzdan daha uzun boylu, böyle heybetli bir şekilde gözükmeniz, karşımda öylesiniz ve elinizde bir tas var. O tası sanki bir yere götürüyorsunuz da doldurun bana, bir şeyler verin, nasibimi verin, kısmetimi verin der gibisiniz. İnşallah aldığınız eğitimler, yaşamda gördükleriniz, yaşanmışlıklarınız, alaylı oluşunuz, bunlar böyle bir toparlayıp, gücünüzü kuvvetinizi toparlayıp o boş tası, o boş çanağı böyle bir doldurmaya gideceksiniz. Verin bakayım nasibimi, verin. İstemeyi bilmek lazım biraz da arkadaşlar. Ağlamayana meme yok derler ya bizim Türkçe'de de, Türkiye'de de böyle antika laflarımız vardır bilirsiniz. Aynı böyle bir durum. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugünün enerjisiyle bize güzellikleri gönderecek mi acaba? Şöyle bir bakalım.
Kartlar en kalın kartlar arkadaşlar. Kartları zapt etmek çok zor. Şöyle bir bakalım. Şimdi burada öyle birinden zarar gördüm ki diyorsunuz. İnsan mı şeytan mı ben bunu çözemedim. İçindeki şeytanı mı çıkardı karşınızdaki kişi? Ne olduğunu anlayamadınız mı? Ve burada diyorsunuz ki benim kalbim öyle kırıldı ki lütfen bana bir müsaade edin, bir dinleneyim bakayım. Yuvamda şöyle sessizce kendi başıma kalmak istiyorum. Bazı şeyleri iyileştirmek istiyorum. Bana bir müsaade edin der gibisiniz. Belki böyle bir yola çıkış yapacaksınız. Bir yola gidiş. Kayığıma bindim, ilerliyorum. Artık sözlerinizde, yaşattığınız acılar da sizin olsun der gibisiniz arkadaşlar. Bu kadar net çıkmış. Ve gittiğiniz yerde mutlu olur musunuz? Yeni bir işe girmek, yeni bir evlilik yapmak, yeni bir ilişkiye başlamak sizi mutlu eder mi? Bakın çok mutlusunuz. Mor enerjisi üzerinizde. Mor paranın ve huzurun rengidir arkadaşlar. Gittiğiniz yerde daha huzurlu, daha dingin, daha kararlı bir durum yaşayacaksınız. Ve burada projelerim var diyorsunuz. Kafamda ürettiklerim var. Güzel şeyleri üretelim tabii ki kafamızda. Bizi yanlışa götürecek şeylerden uzak duralım. Finansal konularda başarıdan elde ediyor. Beklediklerim var, düşündüklerim var. Yapabilir miyim, edebilir miyim, gelebilir mi, alabilir miyim derken hak ettiğiniz bir şeyleri alacaksınız, alacaksınız. Onu gösteriyor bize. Ve burada kızgınlıklar, öfkeler var ama pembe hayalleriniz de var. Hayallerimle birlikte hayata tutunur muyum, hayatta yol alır mıyım der gibisiniz. Neden yol almayalım ki? Artık duraklamaların bitmesi gerekmiyor mu sizce? Bunu gösteriyor bize. Şöyle bir de yeni kartlarımızla da bakalım. Artık keyifli dönemi hak ettim der gibisiniz. Sabrettim, sabrımı zorlayanlara karşı mücadelemi verdim. Artık ben keyifli oturuyorum der gibisiniz arkadaşlar. Şimdi dün videolarımı izleyen birisi demiş ki bir masal kitabı anlatır gibi anlatıyorsunuz diye. Şimdi arkadaşım rahatsız oluyorsan dinlemeyeceksin. Burada herkes farklı yorumlar, herkesin farklı bir tarzı vardır. Bu kartlara birisi baksa, başka biri baksa başka şey söyleyecek mutlaka. Ben bu şekilde bakabiliyorum. İzniniz olursa. Ve burada şimdi negatif enerjileri üzerinizden atarak pozitif ortamlara geçişi anlatıyor bize aslında. Pozitif, eğlenceli, güzel ortamlardan bahsediyor bize. Ve burada bir büyücü gibi sanki, mecazi anlamda söylüyorum. Bir şeyleri Kabına sığmayan, içinize sığmayan bazı durumları sanki sihirli değneğiniz var da kendiniz çare bulacakmışsınız gibi düşünün. Kimseden fayda yok. Kendi seçeneklerimi kendim gözümün önüne alıyorum. Kendim seçiyorum. Kendim tartıp kendim biçiyorum der gibisiniz. Ve burada topraklanın lütfen. Toprağa dokunun. Gidip de ayaklarınızı, tabii kış mevsimine girdik şimdi, soğukta toprağa dokunacak haliniz yok ama lütfen bir toprağa dokunun. Elinizle toprağa dokunun lütfen. Ve nasıl diyeyim, çakraları şöyle bir harekete geçirin bakalım. Toprak enerjisi çok fazla çıktı. Toprak güç kuvvettir, beslemek büyütmektir. İnşallah besleyip sevgiyle büyüteceğimiz olaylar olacak diye düşünüyorum. Ve hayatı tersine çevirmek istiyorum. Negatifliklerden bıktım artık, hayatımda olan acılardan. Burada takla atıyorsunuz, parende atlıyorsunuz arkadaşlar. Takla da değil bu, bakın. Parende atlıyorsunuz. İşte burada bunu gösteriyor bize. Hayatınızda büyük bir değişim olabilir. Radikal değişimler olabilir. Dostlarla birlikte bir şeyler başarabilirsiniz. Kedi ve köpekler etrafınızda cirit atıyor arkadaşlar. Bu da bolluk, bereket, dostluk, sevgi, negatif enerjilerin gitmesi bu anlama geliyor. İnşallah güzel şeyleri alacağız diye düşünüyorum. Özgürlük anıtı gibisiniz. Burada da ben şapkamı taktım, kendimi koruma altına aldım. Arkamdaki sütunlarsa beni koruyor. O betonlar, o beton yığınlarına ben sırtımı dayıyorum, güç alıyorum der gibisiniz. Etrafınızdaki her şeyin taş olması sert bir duruş sergiliyor olabilirsiniz yaşama karşı. Ve burada rüzgarın gelmesi yaprakları böyle toparlayıp götürüyor. Değişimler, değişimlerden bahsediyor bize. Ve bir kazanda mutluluk da kaynayabilir, dert de kaynayabilir. Ama sizin kazanınızda inşallah mutluluk kaynasın, aşk, sevgi, huzur, bolluk, bereket enerjisi kaynayacak bir kazandan bahsediyoruz. Burada kazanımız çok da güzel çizmişler gerçekten. Kartlar çok değişik ve çok güzel. Ve burada kendi kaderimi kendim yazabiliyorum. Birilerinin eline bir şeyleri bırakmayacağım artık. Akıllandım diyorsunuz. Şimdi ne olursa olsun hayallerim var. Değer görmek istiyorum, kıdem almak istiyorum, terfi etmek istiyorum, paraları istiyorum, ev istiyorum, araba istiyorum, muradıma ermek istiyorum gibi gibi dileklerinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Bugün beyaz bir kağıda lütfen dileklerinizi yazın ve bir toprağa gömün. Evinizde mutlaka bir saksı, bir toprak, bir şey varsa ona gömün. Dilekleriniz inşallah kabul olsun. Bu ritüelimizi bugün yapalım. Ben de yapacağım arkadaşlar. Toprak bir saksım var bir tane. Ona yapacağım. Ve burada beklentilerim var. Ben hazırlığımı yaptım. Ben dualarımı ettim. Evimi temizledim. Kapımı temizledim.
Camdan dışarı artık bekliyorum. O gelen kişi gelecek mi? Gelen nasibim gelir mi bana? Saat bir tarafta duruyor. Mumlar bir tarafta, dilekler dilenmiş. Zamanı bekleniyor bir şeylerin. İşte burada dileklerinizin kabul olduğu, ay çıkmış orada, yıldızlar çıkmış. Ay nasıl diyeyim, korumacı, geceyi aydınlatan bir şey olduğu için yıldızlar ve ay, karanlığınız aydınlanacak. Bunu söylemek istiyorum. Ay güveni gösterir. Kendinize güveninizi toparlayacaksınız. Ve bir dilek, sanki bir kuyu var da dilek kuyusuymuş gibi düşünün. Ve burada Meryem Ana'da da vardı böyle küçük bir havuz, böyle taş atıyorsunuz falan. Aynı böyle bir şey. Bir kuyuya böyle bir dilek parası atıyorsunuz. İnşallah dilek paranız dileklerinizin kabul olacağını gösterir. Ve kuşların tepenizde olması güzel haberlerin yolda olduğunu gösterir. Ve burada mutluluk, güneşin bir tarafta olması, güneş içinizi ısıtır ve içinizi ısıtacak olayların yaşanacağını gösterir. Ben artık boş kuyulardan ümit beklemiyorum. Kendi hayatımı kendim yönlendiriyorum der gibisiniz. Ve burada şöyle söyleyeyim, netlik olmalı sizde. Net olayları seversiniz siz. Elle tutulur, gözle görülür, somut şeylerden hoşlanırsınız. Meditasyonlar, dualar, zikirler, artık niyetiniz, kalbiniz neyse niyetinize göre belirleyin. İnşallah burada bir suya dileklerinizi söyleyin, güzellikleri söyleyin, dualarınızı yapın ve Ya Şafi ismiyle şifa niyetine o suyu için arkadaşlar. Bu hafta negatif enerjinin çok yüksek olduğu bir hafta, ona göre kendinize bir şeyler yapın. Şöyle bir de pozitif kartlarımızla bakalım. Evet. İlahi ışık kartı çıktı arkadaşlar. Ben sevginin bir ifadesiyim ve güneş gibi parlıyorum. İçimdeki ışık benim gücüm ve hazinemdir. Sezgilerim bana kim olduğumun mucizesini ve iyiliğini keşfetmem için rehberlik ediyor diye de gösteriyor. İnşallah rehberlik edilen bir durumda önünüzde bir rehberiniz olur, yol gösteren biri olur. Fikir alışverişinde bulunmak kötü bir şey değildir. İstişarede bulunmak kötü bir şey değildir. Bilir kişi tarafından yönlendirilmek kötü bir şey değildir tabii ki. Güzellikler hayatınıza gelsin, ne diyeyim. Hepimiz dualarımızı, niyetlerimizi gönderiyoruz. Her gün olduğu gibi. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Randevulu çalışıyorum. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Göndermiş olduğunuz ücretler vergilendirilmektedir. Fatura kesilmektedir. Onu da söylemek istiyorum. Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Uyumlanıyorsanız oraya da buyurun gelin, sizleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.